Selamünaleyküm arkadaşlar. Bugün X P koridorunda çoğu oynayacağım pikler bu şekilde. Abi büyü bot almayanla parlak zırh almayanı öldürürler. Yani yok ederler var ya. Karşı taraf bayağı A P oldu. Ya bir taraftan benim için iyi, tank için de güzel bir şey. Ama işte gel gör ki late'de sonra cenebesini çekeceğiz. Abi şuradan mesafem güzel. Abi bir kez de siz çıkın be. Oğlum minyon niye bana vuruyor? Şöyle. Aa nerede bu? La bu neden dayak yemiş böyle? Bu şeyden dayak yemiş. Öldürürüm birazdan artistik yaparsa. Abi şu an tek atamam ya ona. Uçmak isterim de kafasına kafasına. Gel gör ki imkansız. Oho. Oğlum. Tanka baksana, minyon kesmeye yardıma geliyor bana çocuk. Şöyle abi. Tertemiz. Cık. Yamuldu. Oğlum niye zorluyorsunuz ki? Adamlar stun manyağı zaten. Hop. Ben şuradan bir dört olmaya bakayım da. Vur abi. Vur vur vur. Oha. Tamam. Yok girilmez, boş ver. Zıplayacaktım da ultiyle. Vazgeçtim. Oho. Valir eksikti. Abi şunu bir alayım ben. Erkenden.
Oo. Çok güzel. Vur şöyle. Çökeceğim şimdi Gold'una. Bunlar ta en yukarı gittiler. Ver ver ver. Tamam. Ben bu sayede kendimi güzelce kasarım. Birazcık kasılayım zaten tek atmaya başlayacağım hepsine. Bay bay. Ya aslan parçası gitti sanarsın ama çökerler böyle karabiber gibi. Yukarı oynayacağız derken bizimkiler yukarıyı halletti. Güzel. Şimdi kendi lane'inden çıkacağım artık arkadaşlar. Mid'inin gold'undan biraz alabilir miyiz ki? Aslında fiskem var. Gord'u uçabilirim ben buradan. Tamam. Güzel. Açılmıyor ki. Kitlemiş kendini kule altına. Açılmıyor çocuk. Vallahi. Bay bay. Vallahi kanka fiskeyle koşmayı bile düşünüyordum. Haydi sana da. Gülüm. Güzel güzel. Kastık. Bir de Moskova ta benim lane'e kadar gitmiş. Bu geliyor. Şu an olmaz. Moskova nerede? Moskova.
<laughs> Efsane ya. Ee, sakin ol. Vallahi kanka ulti yok, bir şey yok. Şöyle. İttirmemiz de gerekiyor. Moskov burayı halletti. Yukarıyı halletmeye gidiyor şimdi. Ve baya belli oldu ya. Dert olacak bize. Zaten Gord da kule altından hiçbir şekilde çıkmıyor abi. Şöyle. Mükemmel. Şu an zırh delmelik bir olay yok yani. Umutsuzluk daha çok işimi görür. Moskova öldü mü? Vallahi abi onu bile zar zor çıkardık. Sana da bay bay. Üf. Aho. Vallahi kanka beni çok şey ürkü. Bundan sonra direkt parlak zırhı alacağım. Maksat büyücülerden artık birazcık daha rahat oynayabileyim diye arkadaşlar. Öl la. Ana doğa almış erken seviyeden. Vay manyak. Beklemiyordum ha bu arada. Lan hadi Leslie'yi geçtik. Odette, Johnson bunları da geçtik. İki kişi için mi aldım bu seviyede? Beklemiyordum ya. Risk yok ki uçalım birisinin kafasına şuradan. Abi şuradan bayağı minyon var. Bizimkiler full kilo oynuyor ama. Late'de zaten adamlar kasıldıklarında çökecekler bize bayağı bayağı. Baksana ya. Yemin ediyorum ya. Boş verin şimdilik. Tamam kanka multi o kadar süre olabilir eyvallah da. Şu an bizim için önemli olan konu orası değil. Gelsene. Gel abi. altı saniye sonra birisi buradan geçerse ölür. Benim tahminim Moskov gelir. Çekim de yok.
Şuna bay bay. <laughs> Abi efsane ya. Ulan oğlum bu kadar kasılmışken hiç def insan defansta çekisi de gelmiyor ki. Bu kadar ön- öne geçmiş gene. Moskov korktuğumu yapacak. Gerçek anlamda da. Bizimkileri çimen, çimene girmesi gerekiyor. Nerede la? Ohoyo öldür. Helal. Tamam. Yo ama ya zırh delmeden sonra garanti çıkacağım artık. Yok ya başka. Tiplere bak. Abi hem farm dön, hem kill topla. Kuleleri ayakta tut. Yeter la. Biraz salın şu killleri. Oo, bunlar aşağı oynamış. Moskov gelir mi acaba bu tarafa? Sever o. Şöyle abi. Dikkatlerini dağıtmam yetiyor bu arada. Daha fazla birçok şey gerek hiç bile yok. Ulan fiskene senin var ya. Senin o fiskene. Bak tek yiyecek daha düz vuruşa bitirecektim işini. Abi deli gibi farmlıyorum bu arada. Golda baksana sekiz bin yedi yüz oldu. O kule de açılır. Ben burada pusarım abi. İlk gelene de bizimkilerin yanına uğurlarım. Ulan fake fake yedik ya. Kakalar ne haber? İlk atladığımdan kim ölüyor?
Sana yallah. Ulan tek mi yedik? Of. Bakın kimseyle demesin. Ben tahminimce hareket yaptım az önce. Az önce ben gittim tahminen o hamleyi yaptım. Kimse hile mile demesin. Abi Leslie nerede? Çöktüm harbi ya çocuğa. Fiske de yok. Aha. Abi uzaklaşmak için attım ultiyi. Aşırı slowluyorlar. Gelir mi acaba şuradan bir Moskov? Yok ya, yattı bizimkiler. Şu bir. Kanka vallahi benlik bir şey yoktu ya orada. Acaba şu ibnatörü uçmam gerekiyor. Şunu zaten ultiyi bir koyarsam bu direkt düşecek. Hadi. Önerilenlerden bir tane bitmeyen savaş ilaç olur. Kanka adamlar üstten çok yoğunluk verecekler ya. Baksana daha nasıl güzergahtan geçeceğini bile acı tahmin edemiyorsun ki sen. Adamlar lord bile yapmaya başladı. Hadi abi. Lan! Yeter ya. Gir. Of. Yakalayamadık orada çocuğu.
Abi benim biraz öne doğru açılacağım. Valir tek yaşıyor değil mi? Abi yok kule ya. Kule oynamam gerekiyor. Şöyle temizle temizle ilerle yapacağım. Ama kule şart. Sakat edecekler var ya bunlar bize. Helal. Helal helal. Bir çıktı da bizim çocuğu yamulttular sanki. Vallahi helal olsun. Dur şuradan minyonlar mı geliyor? Gel. Bir saniye. Ben giderim, ben giderim. Ben daha hızlı iterim size göre bir tık da. Bizim Odette'in de cana ihtiyacı var. Johnson'a baksana, adamın umrunda değil ha minyonlar. Sana yemin ediyorum adamın umrunda değil. Abi yok, kule alamadık. Aha çök. Çökün oraya. Lanet olsun. Ya vay ben senin zıplatmana ya. Lan var ya zıplatmasa, ittirmese var ya beni. Gidiyordum ha. İki tane boşa attı. Abi yok, ittiriyor ya çocuk. Sıkıntılı. Öldüm. Helal lan. Helal lan arabayla Odette.
Çok güzel. Abi şuraya bak, dakika on beş seksen tane kill çıktı ya. Ya anormal ha. Pardon la, saldırın saldırın bitirirsiniz. Arabanın girmesi gerekiyor zaten oraya. Oğlum araba ne yaptın? İzin vermeyin abi. Vur. Helal. Çok güzel. Vallahi zevkli maç oldu ya. Karşılıklı her iki takımın da eline sağlık. Karşı rakip önce geçti, sonra biz elimize bir aldık. Gitti zaten. Çok güzel abi. dokuz altı. Bir zahmet M V P yirmi bir tane kill almış araba sayesinde. Arabanın asistine bak, yirmi sekiz tane var ya. Ben on üç bir beş bu moddayım. <laughs> Sıkıntı yok. Umarım arkadaşlar video hoşunuza gitmiştir. Kanalıma abone olup like atarsanız memnun olurum. Atmazsanız da canınız sağ olsun. Kendinize çok iyi bakın. Bay bay.